Türkiye'nin sanayi ve iş dünyası temsilcilerinden biri olan İnan Kıraç, son saatlerde gelen iddialarla gündemin merkezine yerleşti. Özellikle sosyal medyada yayılan söylentiler ve kamuoyuna yansıyan gelişmeler dikkatleri İnan Kıraç'ın üzerine çekti. Gözler şimdi gelen açıklamalarda ve konuyla ilgili son gelişmelerde. Peki İnan Kıraç kaçırıldı mı? Kaçırıldıysa neden kaçırıldı ve son durum nedir? 2024 yılında 75 yaşındaki Emine Alangoya ile sağlık raporu alarak evlenmişti. 88 yaşındaki İnan Kıraç'ın yaptığı bu evlilik kızı İpek Kıraç'tan veto yedi. İpek Kıraç babasının akli dengesinin yerinde olmadığı gerekçesiyle kendisine vasi atanmasını ve evliliğin geçersiz sayılması için mahkemenin yolunu tuttu. Uzun süredir devam eden mahkeme sürecinde geçen aylarda karar çıktı. Adli Tıp Kurumu'nda değerlendirilen İnan Kıraç'a demans teşhisi konuldu. Adli Tıp Kurumu İnan Kıraç'ın fiili ehliyetinin yerinde olmadığını ve vasi tayin edilmesi gerektiğini vurguladı. İpek Kıraç'ın babası İnan Kıraç'ın evliliğinin iptaline ilişkin açtığı 27 Mayıs'ta görülecek duruşmanın öncesinde çok önemli bir gelişme yaşandı. İstanbul Anadolu 2. Aile Mahkemesi Emine Alangoya'nın bir ay süreyle İnan Kıraç'a ve konutuna yaklaşmamasına karar vermişti. Hatırlanacağı üzere vasilerin talebi üzerine Koç Hastanesi'nden İnan Kıraç'ın bakımını üstlenmek için gelen hemşireler Emine Alangoya tarafından eve alınmamıştı. Sonrasında ise Emine Alangoya İnan Kıraç'ı önce Bodrum'a, sonrasında da Antalya'ya götürmüştü. Patronlar dünyasına konuşan İnan Kıraç'ın kuzeni, aynı zamanda İnan Kıraç Vakfı Mütevelli Heyeti üyesi Ahmet Hür Güreralp, İnan Kıraç'ın hayatından endişe ettiğini açıklamış, suç duyurusunda bulunmuştu. Dünse Kartal Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde mahkeme kararını uygulayarak İnan Kıraç'ı Koç Hastanesi'ne götürmek isteyen vasilerle Emine Alangoya arasında tartışma çıkmıştı. Sonrasında İnan Kıraç vasiler ve polis eşliğinde tedavisinin sürdürülmesi için Koç Hastanesi'ne götürülmüştü. Bugünse haber Anadolu Ajansı'ndan gelmişti. İstanbul Anadolu 2. Aile Mahkemesi Emine Alangoya'nın bir ay süreyle İnan Kıraç'a ve konutuna yaklaşmamasına karar vermişti. 27 Mayıs'ta görülecek evliliğin iptali davası öncesinde gelen bu karar önümüzdeki günlerde yaşanacak sürecin bir habercisi olmuştu. Son olarak İstanbul'da tedavi gördüğü Koç Hastanesi'nden kaçırıldığı iddia edildi. Kıraç'ın nereye götürüldüğü bilinmezken Koç Hastanesi'nden açıklama geldi. Hastane Kıraç'ın kendi isteğiyle hastaneden ayrıldığını iddia etti. Açıklamada şu ifadelere yer verildi. Sayın İnan Kıraç 21.05.2025 tarihinde vasilerinin talebi üzerine hastanemize yatırılarak genel check-up muayenesine alınmıştır. 22.05.2025 tarihinde tüm tetkik ve muayene işlemleri tamamlanan Sayın Kıraç, vasileri hastanede hazır bulundukları sırada taburculuk işlemleri henüz tamamlanmadan refakatinde yardımcısı ve şoförüyle birlikte Hastaneden vasilerinin izni olmaksızın ayrılmıştır. Sayın Kıraç'ın kimliği belirsiz kişiler tarafından hastaneden kaçırıldığı yönündeki iddialar asılsız olup durumu kamuoyunun bilgisine sunarız. Bir diğer iddiaya göre mahkemenin İnan Kıraç'a ve konutuna bir ay boyunca yaklaşmama kararı verdiği Emine Alangoya, İnan Kıraç'ı yatırıldığı Koç Üniversitesi Hastanesi'nden kaçırdı. Vasi olarak atanan avukatları İnan Kıraç'ın bindirildiği aracı tüm çabalarına rağmen durduramadı. İnan Kıraç'ı kaçıran Emine Alangoya bir süre ilerledikten sonra tekrar İstanbul'a döndü ve İnan Kıraç'ı yalısına bıraktı. Peki İnan Kıraç kimdir? 1937 yılında İstanbul'da doğan İnan Kıraç, 1961 yılında Koç grubunda satış memuru olarak iş hayatına başladı. Sonrasında Otoyol ve Tofaş gibi şirketlerde genel müdürlük görevlerinde bulundu. Koç Holding bünyesinde otomotiv sektöründe çeşitli üst düzey görevler üstlendi. 1998 yılında Koç Holding CEO'luğundan emekli oldu. Kültür ve sanat alanında çeşitli projelere destek verdi. 1969 yılında Suna Kıraç'la evlendi. Eşiyle birlikte Suna ve İnan Kıraç Vakfı'nı, Pera Müzesi'ni ve İstanbul Araştırma Enstitüsü'nü kurdu. 1985 yılında İpek Kıraç'ı evlat edindiler. Mutlulukları Suna Kıraç'ın hastalığıyla sekteye uğradı. Suna Kıraç 1998 yılında anılarını yazmaya karar vermişti. Hayatını, evliliğini, kızı İpek'i evlat edinmesini, çalışma anılarını, hastalığını ve hayallerini anlattığı Ömrümden Uzun İdeallerim Var adlı kitabı yayınladı. Suna Kıraç'ın notlarını deneyimli gazeteci Rıdvan Akar yayına hazırladı. 2006 yılında yayımlanan kitabın tüm geliri Türk Eğitim Gönüllüleri Vakfı'na bağışlandı. Yılın en çok satan kitaplarından biri oldu. Suna Kıraç hayatının anlatıldığı kitapta eşiyle ilgili şu ifadelere yer vermişti. 3 yıl boyunca aramızda iş ilişkisinden kaynaklanan mesafeli bir duruşumuz vardı. İnan'a dönük projelerim başkaydı. İnan'ı arkadaşlarımla evlendirmek gibi bir niyetim vardı. O gün tepe başındaki Pelit'te buluşacaktık ancak geç kaldım. Nasıl olsa bekler diye düşünüyordum. Beyoğlu'ndaki ofisimizin kapısı açıldı ve İnan hışımla kükreyerek içeri girdi. Bana yeter artık, benimle oynamayın. Ya bugün yüzük takarız ya da bu iş burada biter dedi. Çok ısrarlıydı. Nişanlanalım dedi. Annem o akşam konuyu babama açmış. Babam hiç itiraz etmemiş. İnan'la evliliğim yaşam biçimi haline getirdiğim mantığımın eseriydi. İnan'ı evlendikten bir hayli sene geçtikten sonra sevmeye başladım. Çünkü İnan'ı değiştirmeye çabalamaktan vazgeçtim. Suna Kıraç 2020 yılında hayatını kaybetti. Hastalığının adı ALS'ydi. 1996 yılında Suna Kıraç sesinde bir kısılma hissetmişti. Kendisini duyurabilmek için giderek daha yüksek sesle konuşmaya çalıştığını fark etmişti. Günlük yaşam içinde doğallıkla yaptığı kimi hareketleri yapmakta zorlanmaya başlamıştı. Doktora gitti. Yapılan ilk kontrollerde herhangi bir hastalık teşhisi konmadı. 1997'de kayak yaparken bu kez elleri uyuştu. Tekrar yapılan kontrollerde sonuç aynıydı. Hasta değildi.
Ancak 98 yılına gelindiğinde küçük sorunlar büyümeye ve artmaya başladı. Konuşma güçlüğü çekiyor, kimi harfleri yutuyordu. Dinleyenlerin hemen fark edeceği şekilde peltek konuşmaya başlamıştı. Şubat ayında İnan Kıraç'ın mide ameliyatı için Amerika'ya gittiler. İnan Kıraç'ın ameliyat sürecinde Suna Hanım kendisinde gözlemlediği tuhaflıkları kontrol ettirmeye karar verdi. Doktorların talebi üzerine biyopsi yapıldı. Biyopsiden sonra İnan Kıraç'ın ameliyat sonrası iyileşme dönemiyle ilgilendi. Türkiye'ye dönüş hazırlığı yaparken biyopsi sonuçlarını unutmuştu. Haber geldi ve doktora gittiler. Doktor Suna Hanım'ı görmek istiyordu. Kitapta Bir Direniş Öyküsü adlı bölümde Suna Kıraç'ın hastalığının ortaya çıkışı şöyle anlatılıyor. 1998'de İnan Kıraç Amerika'da mide ameliyatı olacaktı. Suna Kıraç'ın da muayene olmasına karar verildi. İnan Kıraç ameliyatlı olduğu için tek başına tahlillerini yaptırdı. Biyopsi sonucunda doktorlar Suna Kıraç'la görüşmek istedi. Nöroloji bölümünün başındaki Profesör Doktor Harati, "Hastalığınız ne yazık ki ALS, kötü bir hastalık ve bir ilacı yok. Hastalığın nedenini de bilmiyoruz" dedi. Doktor son olarak 3-5 yıl içinde solunum cihazına bağlanacağını, 7 yıl içinde de yaşamını yitireceğini söyledi. Suna ve İnan Kıraç çifti birbirlerine sarılarak ağlamaya başladılar. 9 ay içerisinde konuşamayacak ve beslenemeyecek duruma gelmesi bekleniyordu. Yeni bir hayat için hazırlıklar başladı. Derken konuşamama, sadece yazıyla kendisini ifade etme dönemi başladı. Bir süre sonra ellerini de kullanamayacaktı. 14 Ağustos 2000'de yeniden hastaneye kaldırıldığında doktorlar onu makineye bağlamak istedi. Suna Kıraç ise makineye bağlanmamak konusunda kesin karar almıştı. İpek Kıraç o dönemde 13 yaşındaydı. Annesine, "Anne ben daha çok gencim ve benim sana ihtiyacım var. Beni evlat olarak aldığında anne olmaya karar verdin. Bu sorumluluğun, bana karşı görevlerin henüz bitmedi. Beni üniversiteye sokacak, evlendireceksin. Anneme çok ihtiyacım var" dedi. İpek'in bu sözlerinden sonra Suna Kıraç suskunluğunu bozdu ve tamam dedi. Dünya çapında bir auditorium ve kültür merkezi kazandırmak amacıyla çalışmalarını sürdürüyordu. 2000 yılından beri ALS hastalığıyla mücadele eden Suna Kıraç, 15 Eylül 2020'de 79 yaşında İstanbul'da hayatını kaybetti. Eşinin kaybından sonra bir süre gözlerden uzak kalan İnan Kıraç son yıllarda tekrar kamuoyunun gündeminde yer aldı. Kızları İpek Kıraç, Türkiye'nin en zengin kadınlarındandı. Başarılarına başarı katıyordu. Babasıyla yaşadığı sorunlarla gündeme geldi. Sabancı ailesinden farklı olarak asla magazinle gündeme gelmiyorlardı. İş dışında İpek Kıraç'ı kameralara bakarken görmezdik asla. Babası onu evlatlıktan reddedince herkes onu konuşmaya başladı. Ünlü iş insanı İnan Kıraç kuracağı vakıf aracılığıyla tüm mal varlığını eğitime muhtaç çocuklara bağışlayacağını ifade etti. İpek Kıraç ise babası İnan Kıraç'a karşı dava açtı. İnan Kıraç'ın mal kaçıran ve halen kaçırmakta bir konumda olduğunu iddia etti. Babası kızı İpek Kıraç'ı evlatlıktan reddettiğini duyurdu. Daha da öncesi vardı aslında. Suna Kıraç vefat ettikten sonra hisselerini İpek Kıraç'a bırakmıştı. Gazete Oksijen'den Elif Ergun'un haberine göre İnan Kıraç, Suna Kıraç'ın vasiyetnamesiyle kızı İpek Kıraç'a intikal eden Temel Ticaret ve Yatırım AŞ'nin %20,13 hissesine tedbir konulmasını istedi ve tamamı İpek Kıraç'ın mülkiyetine geçen hisse senetlerinin medeni kanun uyarınca %25'inin kendi adına tescil edilmesini talep etti. Suna Kıraç rahatsızlanmasından yıllar önce 8 Temmuz 1992'de hazırladığı vasiyetnamesini Kadıköy 4. Noterliği'nde kayıt altına aldırmıştı. Vefatının ardından 7 Ekim 2020'de atanmış mirasçılık belgesi verilmesi talebiyle vasiyetname İstanbul Anadolu 4. Sulh Hukuk Mahkemesi'ne sunuldu. İnan Kıraç'ın dava konusu ettiği vasiyetnamede şu ifadeler yer alıyordu. Bundan evvelki bütün vasiyetnamelerimden rücu ediyorum. Hepsi hükümsüz. Terekemde zuhur edecek Temel Ticaret ve Yatırım AŞ'deki hisselerimin tamamını kızım İpek Kıraç'a bırakıyorum. Terekemde zuhur edecek diğer bütün değerli yasal esaslara göre kanuni mirasçılarıma intikal edecektir. Son arzularım budur. Mahkeme bir gün sonra 7 Ekim 2020'de verdiği kararla mirasçıların İnan ve İpek Kıraç olduğunu, süresi içinde itiraza uğramamış olduğu anlaşıldığından kararın kesinleştiği belirtildi. Ayrıca İpek Kıraç'ın atanmış mirasçı olduğu, hak sahibi başkaca atanmış mirasçı olmadığı ve ölüme bağlı tasarrufun iptaline ilişkin dava hakkı saklı kalmak üzere işbu mirasçılık belgesi verilmesine karar verildiği ifade edildi. İnan Kıraç'ın avukatları 11 Ocak 2023 tarihinde İstanbul Anadolu Adliyesi'ne verdikleri dilekçede öncelikle Temel Ticaret ve Yatırım AŞ'nin %20,13 hissesine tedbir konmasını, ardından İpek Kıraç adına düzenlenmiş atanmış mirasçılık belgesinin iptaliyle söz konusu hisselerin %75'inin İpek Kıraç, %25'inin İnan Kıraç'ın mülkiyetine geçecek şekilde mirasçılık belgesi düzenlenmesini talep etti. Sadece Koç Holding, Arçelik ve Ford Otosan'daki ortaklıklarının değeri 18,5 milyar lirayı bulan Temel Ticaret ve Yatırım AŞ'deki hisseler İnan ve İpek Kıraç arasında kanunun öngördüğü şekilde paylaşılsaydı, İpek Kıraç'ın payına tahmini 13 milyar, İnan Kıraç'ın payına ise 4 milyar düşecekti. Tüm bunların yanı sıra İnan Kıraç 2024 yılında 75 yaşındaki Emine Alangoya ile sağlık raporu alarak nikah masasına oturdu. Yaptığı bu evlilik kızı İpek Kıraç'ın rızası dışındaydı. İpek Kıraç babasının akli dengesinin yerinde olmadığı gerekçesiyle kendisine vasi atanmasını ve evliliğin geçersiz sayılmasını istedi. Bunun için mahkemenin yolunu tuttu. Uzun süre devam eden dava sonucunda Adli Tıp Kurumu'nda değerlendirilen İnan Kıraç'a demans teşhisi konuldu. Adli Tıp Kurumu İnan Kıraç'ın fiili ehliyetinin yerinde olmadığını ve vasi tayin edilmesi gerektiğini vurguladı. Son dönemde ise İnan Kıraç'ın kaçırılma haberleri gündemde.